Merhaba arkadaşlar, ben Aspar. Bugün size Niccolo Machiavelli'nin Prens kitabını tanıtacağım. Ve Prens kitabı ahlaklı bir kitap mıdır? Bunu işleyeceğiz. Prens kitabı bin beş yüzlü yıllarda Niccolo Machiavelli tarafından yazılan bir siyasi öğüt kitabıdır. Kitapta bir prensin, yani bir yöneticinin yapması gerekenlere <clears throat> yönelik tavsiyeler, o dönemin güçlü adamları olan Medici ailesine bir not ve e, prensin halkla ilişkileri, prensin güçlü adamlarla, oligarklarla ilişkileri <clears throat> ve prensin sadece siyasetle değil, genel olarak hayata uygulanabilecek tavsiyeleri yer almaktadır. Prensin, yaz- e, Prens'in yazarı Niccolo Machiavelli bin beş yüzlü yıllarda İtalya'da yaşamıştır. İtalya o dönemde beyliklere, daha doğrusu şehir devletlerine bölünmüştü. Her büyük şehrin toprakları vardı ve bazı ufak şehirlerin de özerk beylikleri gibi yerleri vardı. Aynı zamanda Vatikan'ın yönetiminde bir papa devleti vardı, başkenti Roma olmak üzere. Ve bu devlet merkez İtalya'nın genel olarak kontrolüne sahipti. Güneyde Napoli Krallığı vardı. Bu Güney İtalya'yı genel olarak ele alıyordu. Kuzeyde Venedik bir ticaret prensliği olarak, Floransa, Savoy Düklüğü, e, Cenova ve iri ufaklı bir sürü devlet yer alıyordu. Niccolo Machiavelli Prens'i böyle bölük pörçük bir İtalya'nın olduğu bir zam- süreçte yazdı. Niccolo Machiavelli'nin kendisine gelecek olursak, Niccolo Machiavelli kimdir sorusuna cevap olarak, Niccolo Machiavelli Floransa Cumhuriyeti'nde çok saygın ve uzun dönemler görev yapmış bir siyaset adamıdır. Elçilik, meclise ve onla, meclise genel sekreterlik yapmış çok yönlü bir, bir siyaset adamıdır. Niccolo Machiavelli'nin yaşadığı dönemde Fransa'nın e, hükümdarı yedinci. Charles tarafından İtalya işgal edilmiştir. Ve bu işgal o kadar kolay olmuştur ki Niccolo Machiavelli kitabında bundan Charles Fransa'yı tebeşirle aldı diye bahseder. Çünkü Charles Fransa'ya girerken hiçbir tepkiyle karşılaşmamıştır. <clears throat> Kitaba gelen eleştiriler genel olarak kitabın ahlaksızlığı öğütlediği yönündedir. Ancak ben buna katılmıyorum. Şimdi isterseniz gelin beraber kitabın içeriğine bakalım. İlk önce kitabın halkla olan ilişkilerine bakmak istiyorum. Kitaptaki öğütlerden birisi şudur. Oligarşi cumhuriyetten daha zordur. Çünkü prensin otoritesi oligarklar üzerinde çok geçmez.
Bu şu demektir. Oligarklar bir ülkede güç, güç kazanmış, nüfuzlu, zengin insanlardır. Yani benim param var. Benim param olduğu için güç kazanıyorum. İşte devletten adam alıyorum. Ben bir oligark oluyorum. Devlete kendi işimi de yaptırıyorsam ben bir oligark oluyorum. Bize Niccolo Machiavelli kitapta oligarşiyi cumhuriyetten daha aşağı tutmuş. Çünkü demiş ki eğer bir prens yönetim gücünü oligarklardan alıyorsa, o prensi oraya oligarklar çıkardıysa o zaman o prensin otoritesi oligarklar üzerinde geçmeyecek. Hatta oligarkların otoritesi prensin üzerine daha çok geçecek. Zengin iş adamlarının işine gelecek politikalar alınacak. Bu Prens denen kitabın bu kadar kötülenmesindeki en büyük etkenlerden biridir benim şahsımca. Tarih boyunca bu kitabı okuyan, devlet adamı olmayan, devlet adamlığında gözü olmayan zengin iş adamları kendilerine karşı bu göze açıklığa sessiz kalamamışlardır. Prens ya da Niccolo Machiavelli halkı arkana alman, al, almasını bütün yöneticilere öğütlemiştir. Hemen altında aldığım notlardan birisi, İdareni güçlendirmek istiyorsan halkla dost ol. Sana boyun eğmeyenleri temizle. Bu ne demek? Boyun eğmeyenlerden kasıt büyük güçlü adamlar. Demin bahsettiğim oligarklar. Yani yöneticileri parmaklarının içinde oynatan adamlar. Eğer güçlü adamlar prense, yani en güçlü olması gerekene, yani yöneticiye boyun eğmiyorsa onları temizlememizi öneriyor Niccolo Machiavelli. Ayrıca yöneticileri halkla dost olmalarını öneriyor. Halkı ezmelerini ya da halkı karşılarına almayı değil, halkla dost olmalarını. İlk önce halkı arkana alacaksın. Onun haricinde keza halk hakkında başka öğütleri, başarılı ve büyük işler yapanı halk sever. Bunu Niccolo Machiavelli kitabında söylüyor. Bence bunun üzerine çok durmaya gerek yok. Gayet açık bir hüküm. Bir prens vatandaşlarını şehri geliştirmekten korkutmamalı, teşvik etmelidir. Bir dükkan, iş yeri açanı vergilerle ezmemeli. Aksine ödüllendirmelidir. Şehir halkıyla ilişkisini yüksek tutmalı, onlara eğlenceyle oyalamalıdır. Bunları yaparken konumunu unutmamalıdır. <clears throat> Niccolo Machiavelli keza o dönemdeki bir uygulama olan bir iş yeri, bir yani kısaca en ufak para kazanmış küçük halkı ezme huyu vardı o dönemki yöneticilerde. Büyük adamlardan vergi almak zor olduğu için hep küçük adamlardan alıyorlardı. Şu anki gibi. Ve Niccolo Machiavelli bunun yapılmamasını, aksine küçük adamlara destek verilmesini öneriyor.
<clears throat> Prens'in halka olan <coughs> pardon. Prens kitabının, yani daha dolayısıyla Niccolo Machiavelli'nin halk ve devlet ilişkilerine, halk ve yönetici ilişkilerine bakış açısı böyledir ve göreceğiniz üzere halka karşı gayet adil bir devlet tutumu var. Gelelim prensin oligarklarla olan ilişkisine. Zaten halkla alakalı konuşurken görmüştük. <clears throat> Prens ya da Niccolo Machiavelli oligarkları çok sevmiyor. Fazla sevmiyor. Hatta şimdi şöyle, sevmemesine karşın oligarkların tamamen ortadan kaldırılamayacağını, daha doğrusu bunların hep var olacağını da biliyor. Örneğin Prens'ten bir pasaj olarak, daha doğrusu çıkarılmış özet bir not olarak, ya insanların gönlünü hoş tutmalı ya da onları yok etmelidir. İnsanlar küçük zararların öcünü alır <coughs> ama büyük zararların öcünü alamazlar. Kötülükleri bir anda, iyilikleri zamana yayarak yapmalıdır. <clears throat> Aslında bu genel siyasi bir tavsiye olmasına karşın ve hem halka hem de oligarşiye karşı uygulanabilmesine karşın bunu oligarşi bakış açısıyla, oligarklara, oligarklar bakış açısıyla ele alacağım. Keza dediği şey doğrudur. Eğer güçlü bir adama bir yamuk yapacaksan bunu bir anda yapmalısın. Yoksa güçlü adam sana karşı komplo kurabilir ve seni indirebilir. Sonra mesela o prensin düzen, yani hakkında, bir düzeni değiştirmek hakkında dolaylı yoldan oligarklara bağlanan bir sözü var. Yeni bir düzen getirmek zordur. Çünkü eski düzenden çıkarı olanlar düşmanın olur. Yeni düzenden çıkarı olacaklar bunun farkında bile olmayabilir. Her, her orta çağda ya da e, yeni çağda halkın genel olarak herhangi bir düzenden çok bir çıkarı olmaz. Halk kendilerine takılır. <coughs> Burada bahsedilen çıkar sağlayanlar oligarklardır. Güçlü adamlardır. O yüzden e, Prens burada bir düzeni değiştirmenin zorluğundan bahsedilmiş. Sonra <coughs> yine genel bir tavsiye ama aynı zamanda oligarşiyle bağlantılı bir tavsiye. İnsanlar ya yok edilmeli ya da kazanılmalıdır. Prens'in bir sözü. Burada bahsettiği şey yine bildiğiniz üzere güçlü adamlar. Demin ki <clears throat> öğütle de bağlantılı. E, top, kötülükleri topluca yapma öğüdüyle. Çünkü eğer güçlü bir adamı yanına çekemiyorsan onu yok etmen gerekir. Karşında olan her güçlü adam senin rejimin için bir tehdit unsurudur. Prens'in oligarşiye, yani güçlü adamlara bakışı kısaca böyle. Oligarklara bakışı kısaca böyle. Şimdi gelelim genel tavsiyelerine. Bu tavsiyeleri hem kendi hayatımızda hem de siyasette uygulanabilirliğini görüyoruz.
Örneğin bir e, tavsiyelerin birisi. Kişi, prens, savaştan kaçınmak için bir karışıklığın sürmesine izin vermemelidir. Eğer bir sorununuz varsa bunu ertelemeyin diyor. O sorun daha da büyüyebilir. Bu her şey olabilir. Okulunuzda zorbalanıyorsunuzdur. Buna ses çıkarmamak sizi kurtarmaz. Sesinizi gürce konuşmanız gerekir. Gerçek hayatta uyarlarsak. Ya da e, örneğin bir hırsız olduğunu düşünün. Bu mahallede bir hırsız var. Siz bir şey olmaz geçer diye duramazsınız. O konuda bütün mahalle olarak örnek e, önlem almalısınız. Yoksa illa bir gün sana değilse komşuna, komşudan sonra da sana girecektir. Başkasının güçlenmesine neden olan kişi kendi yıkımına yol açar. Bunu şöyle alabiliriz kişisel anlamda. Kendinizi başkasının herhangi bir şey kazanması için çok fazla harcarsanız sonucunda başkası istediğini alır ve aldığı zaman sizin herhangi bir kullanımınız, herhangi bir değeriniz kalmaz. Bu yüzden kendi çıkarınız, kendi faydanız olmayan işlerde kendinizi hırpa, çok hırpalamamanız, hatta gerekirse bu fayda başka bir kişinin çıkarınaysa o işte bulunmamanız gerekiyor. Tabii ki de kendi faydamız olmayan toplumsal işlerde, örneğin kazazedelere yardım etmek gibi şeylerde bulunmalıyız. Ancak bir kişinin faydası olan şeylerde bulunmamalıyız. Yoksa bu işin sonunda bize zarar olarak geri dönecektir. Asla yüksek rütbeli kimseyi tam yetkili donatma. Her zaman onu denetleyip prangalayacak mekanizmaların olsun. Mekanizmalar önemli değil. Asla yüksek rütbeli kimseyi tam yetkili donatma. Bu aynı zamanda kendi hayatımızda örnek alacaksak, kimseye asla tam anlamıyla güvenmeyin. Kimseye kendinizin tam yetkisini vermeyin. Her zaman kendi iplerinizi kendi elinizde tutun. Ancak böyle mutlu olabilirsiniz. Yoksa çok güvendiğiniz bir arkadaşınız sizi satabilir. Çok sevdiğiniz bir hanımefendi ya da beyefendi sizden kopabilir. Kendi ipleri elinde olmayanı kimse sevmez. Ondan sonra şurada çok güzel bir öğüt bulmuştum galiba. Ordunun en iyisi kendi ordun, silahın en iyisi kendi silahındır. Çok basit bir şey. Her atasözümüz bile var. Emanet malın canı götündedir diye. Aynı şekilde. Emanetle iş olmaz. Başkasının malıyla bir şey yapamazsınız. Kendi malınız, kendi gücünüz olacak. Ve silahsız olmak seni hor görülen birisi haline getirir. Bakın bu çok değerli bir öğüttür bana, benim zannımca. Diyebilirsiniz ki nasıl sen her şeyi şeye bağlıyorsun ama bu, bu benim bakış açım bu şekilde.
Eğer siz bir şeylere kendi hayatınızda tepki koymazsanız, size karşı veya başkasına karşı tepki göstermezseniz, kendisine dalga geçilmesine, hakaret edilmesine ya da size yanlış yapılmasına izin verirseniz, sizi herkes hor görür. En iyi ihtimalle mazlum bir kişi olarak bakarlar. Mazlumları herkes acır ama kimse sevmezler. Gelelim sonuca. Sonuç olarak ben bu kitabın verdiği öğütlerin çoğunun gerekli öğütler olduğunu düşünüyorum. Zira verdiği öğütlerde genel topluma karşı bir ters hareket yok. Ancak kendi çıkarı için dünyayı yakabilecek güçlü insanlara karşı bir tutum var. Güçlü insanlara karşı olan tutum ahlaksız gibi gözükse de güçlü insanların güçlerini saklamaları gereğinden dolayı çirkinleşmeleri beklenebilir bir şeydir. Nasıl sizi öldürmeye tehlikesi olan birisine güvenemezseniz ve ona karşı eylem almanız gerekirse, pisleşebilme ihtimali olan birisinin pisleşme imkanlarından kaldırmak, onu ortadan kaldırmak gerekse bile en doğrusudur. O yüzden ben bu kitabın adının karalandığını düşünüyorum. Uzun bir video oldu. Umarım kısaltabilirim elimden geldiğince. Ancak bu kadardı. Ben buraya kadar beni dinleyecek birisinin olduğunu zannetmiyorum. Ama eğer dinleyici, dinleyecek birisi varsa ve dinlemişse lütfen yorumlar kısmında kendi yorumunuzu yapın. Normal sohbet muhabbet edelim. Teşekkür ederim.